Allahu Teala Yunus suresi ayet yirmi ikide buyuruyor ki: Huvellezî yuseyyirukum fil berri vel bahri. O Allah ki sizi yeryüzünde, yeryüzünde de karada da yürüten ve denizde de yürüten Allahu Teala'dır. Enne İbn Ömer allemahum enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ istevâ <clears throat> alel ba'ir hâricen ilâ sefer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yolculuğa çıkmak istediği zaman veya yolculuğa çıkacağı zaman haricen istevâ alel ba'ir, arabaya oturduğu zaman veya devesine veyahut da atına veyahut da motoruna oturduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı edermiş. Kebbera selâsen. Üç sefer Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye dua eder. Tekbir getirir. Sümme kal, sonra Şura suresinin ayet on dört, Zuhruf suresi ayet on dört. Subhanellezî sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinîne ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Bindiğimiz hayvanları veyahut da bindiğimiz arabayı, bindiğimiz motoru, bindiğimiz uçağı, bindiğimiz gemiyi bize musahhar kılan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ. Eğer Allahu Teala buna dilemeseydi bizim buna gücümüz yetmezdi. وَاِنَّا اِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ. Dönüşümüz de döneceğimiz de kim? Yer Allahu Teala. ثُمَّ يَقُولُ. Bu ayet arabaya bindi. Demek ki sünnet olan neymiş arkadaşlar? Arabaya bindikten sonra ilk önce binerken arabaya açarken Bismillahirrahmanirrahim. Sonra arabaya bindik. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Çünkü arabası olmayan nice insanlar var ya. Binemeyen insanların haddi hesabı yok. İlk önce ona besmele ile başlayacak. Sonra o arabaya kendisine lütfeden Allahu Teala'ya hamd edecek. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tabiriyle üç sefer Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip sonra Subhanellezî sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina lemunqalibun ayet-i kerimesini okuduktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sonra şu duaya devam edecek. Allahümme inna nes'eluke fî seferina hâzâ el birra ve takva. Ya Rabbi, bu çıkmış olduğumuz veya çıkacağımız olmuz, o çıkacak çıkacağımız yolculuktan ancak iyilik ve takvayı arzu ediyoruz.
Başka bir şey istemiyoruz diye dua edeceğiz. Sonra وَمِنَ الْعَمَلِ مَا تَرْضَى. Ya Rabbi senin razı olacağın ameller yapmayı bizlere nasip eyle diye dua edecek. Sonra Allahümme hevvin aleyna seferina. Ya Rabbi bu yolculuğumuza bize kolaylaştır ya. Yolculuğumuzu kolaylaştır. Allahümme ente sahibu fis sefer vel halifetu fil ehl. Ya Rabbi bu yolculuğun sahibi sensin. Yani bizi götüren, getiren, indiren, bindiren, kaldıran ente sahibu fis sefer. Sahibin, yolculuğun sahibi sensin. Vel halifetu fil ehl. Evde bırakmış olduğum veya iş yerinde bırakmış olduğum çoluğumun, çocuğumun da halifesi de, vekili de sensin ya Rabbi. Sonra devamında ne diyor Peygamber Aleyhisselam? Allahümme inna na'udhu bike min va'thâ'is sefer. Ya Rab bu yolculukta ne kadar sıkıntı varsa ondan sana sığınırım yani. Yolculuğun sıkıntılarından sana sığınırım. Ve keâbetil munqaleb, üzücü şeylerle karşılaşmaktan da sana sığınırım yani. Yolda, gittiğin yerde, geldiğin yerde veyahut da kendi durumunda üzücü şeylerle karşılaşmaktan da sana sığınırım. Ve su'il manzari fil ehl fil ehli vel mali. Döndüğüm zaman çoluğumun çocuğuma bir şey olmasından veyahut da malımın yok olup gitmesinden de sana sığınırım. Fe izâ raca'a, yolculuğa çıktı. Dönerken de diyor Peygamber Aleyhisselam aynısını dermiş. Sadece şunlara kâlehunne ve zâde fîhinne âibûn tâibûn li rabbinâ hamidûn. Ya Rabbi tövbe ederek, Allah'a hamd ederek Rabbimize geri döneriz diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yaparmış? Yolculuğa çıkarken bu duayı okurmuş.